Hadi bismillah Kezban Kuruca dedim, kolları sıvadım. Hemen çeyizler yaptım, okullara gittim. Öğretmenler tavsiye etti. Dikişlerden memnun kalınca öğretmenler daha çok tavsiye etti.
Eşi ustası Nar Projesi destekçisi oldu. Eşiyle birlikte ortaya koydukları emeklerini Nar Projesi ile kazanca dönüştürdüler.
Hemen başladım. Ondan sonra ya Allah ya Bismillah. Eşim de 3 ameliyat olunca en az 4 gün yattı evde. Hemen hemen dükkana geçti. O da onun da desteğiyle, zaten ustaların ustası. Ondan sonra başladık. 1, 2, 1, 2 derken ufak ufak yani bir şeyler olmaya başladı. İşte çocuklarım da hukuk okuyacak inşallah. Onlar için, eşim için omuz omuza.
Biz Keziban Kuruca Hanım'la Nar Projesi'nin duyurularından hemen sonra tanıştık. Eşiyle birlikte verdikleri hayat mücadelesine biz de bir katkı yapalım istedik. Nar Projesi'yle sayfalarını oluşturduk. Eşiyle dükkanlarında üretimlerine hem devam ediyorlar hem de e-ticaretten de kazançlarına katkı yapmış oluyoruz.
Biz kadınlara azmimize, gücümüze güç kattığı için Esenler Belediye Başkanımız Tevfik Göksu Bey'e canı gönülden teşekkür ederim. Çünkü onunla desteğiyle, toplantılarıyla, yani projeleriyle daha güçlendik. Onun için inşallah daha daha güzel satışlar yapacağız, evimize katkıda bulunacağız. Ya Esenler Belediye'mize çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.